Abi ne oldu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anlat bakalım oynayacağız. Muhteşem bir oyun ile sizin karşınızdayız.
Ben Emrah.
Ben Alaaddin.
Ben de İsmail. Ya zaten ben öncelikle çok hırslı biriyimdir. Vallahi ben Ahmet'e önce soracağım. Sen bana soracaksın.
Aynen, ben abime soracağım.
Aynen çift.
Ben İsmail bana soracak.
Alaaddin'le arkadaşımız da İsmail oynayacak.
Aynen, böyle çiftler çift olarak oynayacağız.
Aynen, çift olarak oynayacağız yani.
Vallahi kız bulamadık, kusura bakmayın. <laughs> Artık tamam.
Videomuza geçelim.
Hadi geçelim.
Hadi. Şişe. Şişe.
Çiçek.
Şişe.
Çiçek.
Şişe. Şişe. Şişe.
Çiçek. Pas geçti.
Duymuyor, boş ver. Ayıcık. Ayıcık.
Ayıcık.
Ha, aynen. Öğretmen. Öğretmen.
Öğretmen.
Ha, aynen. Pil. Pil.
Pil.
Ha. Okul.
Okul.
Bildi lan. Kamera. Kamera.
Amerika.
<laughs> Kamera. Geç.
Pas geç.
Böbrek. Böbrek.
Bomba.
Yok. Yumurta.
Pas geç. Pas.
Futbol. Futbol.
Futbol.
Ha. Ayakkabı.
Ayakkabı.
Bildi. Cacık.
Çiçek.
Cacık.
Cacık.
Ha. Priz.
Pil.
Priz. Priz.
Pil.
Priz. Priz.
Az geri pas geç.
Geç. Bisiklet.
Ha?
Bisiklet. Bisiklet, bisiklet, bisiklet.
Bisiklet.
Ha. Çocuk.
Okul.
Çocuk.
Okul.
Çocuk.
Okul.
Çocuk. Bilmedim.
Okul. Okul değil.
Tuhaf. Tuhaf.
Tuhaf.
Ha.
Tuhaf.
Pandemi. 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 Pandemi.
Bahçe.
Yok.
Bahçe.
Şunu soralım. Korona.
Öğretmen.
Korona.
Okul.
Korona.
Pas geçer.
Ateş. Ateş.
Arkadaş.
Ateş.
Ateş.
Leblebi.
Leblebi.
Ha.
Heh.
Papağan. Papağan.
Papağan.
Kazak. Kazak.
Kazak.
Tamam.
Tamam. Bitti bitti, gelin.
Gel.
Televizyon.
Ne?
Televizyon.
Ne?
Televizyon.
Televizyon.
Ha. Nişantaşı. Nişantaşı.
Satranç.
Ha. Nişantaşı.
Ne?
Nişantaşı. Nişantaşı.
Pas.
Ha, bağırma lan o kadar. Sahil yok karşında. <laughs> Telefon. Telefon.
T.
Telefon.
Tele. Telefon.
Ha, telefon.
Tamam.
Çok iyi. Baklava. Baklava.
Ne?
Baklava. Bak, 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 lava.
Anlamıyorum. Pas pas, geç geç.
Askerlik. Askerlik.
Ne?
Askerlik.
Askerlik.
Ha, aferin. Sen olmayacaksın. Ramazan topu.
Ne?
Ramazan topu.
Ramazan.
Ramazan topu.
Ramazan. Topu.
Doğru.
Ramazan topu.
Doğru.
Tamam.
Cepte.
Cepte.
Şişe.
Şişe.
Helal olsun, benden iyi bilsin. Ayıcık.
Ne?
Ayıcık.
Ayı.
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 Ayı cepte. Birinci kelime cepte.
Ayı cepte. Ayı cepte.
Cık.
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 Ayıcık.
Doğru.
Tamam.
<laughs>
Ne yer verdim ne mal dünya.
Nal. Nal.
Saz.
Nal.
Saz.
Nal.
Saz.
Nal.
Pas geç geç.
Sinema.
Sehpa.
Sinema.
Sehpa.
Sinema.
Ne?
Sinema. Sine yok. Sinema.
Anlamıyorum, geç.
Anladın. Tutanak.
Tutanak.
Helal olsun. Bir kere de söyledi. Luna Park.
Ne?
Luna Park.
Ne?
Luna Park.
Luna Park.
Helal. Helal olsun.
Tamam, doğru. Luna Park.
Döner. Döner.
Ne?
Döner.
Joker.
Döner.
Joker.
Döner.
Döner.
Ha, yes.
Döner.
Döner.
Tamam.
Çay.
Cacık.
Çay.
Ca.
Çay.
Cık.
Çay.
Çay.
Yes. Çay.
Çay.
Doğru.
Tamam. Doğru.
Sıradakine geçelim. Ateş.
Ne?
Ateş.
Cacık.
Ateş.
Bitti bitti.
Cacık.
Bitti.
Ateş.
Futbol.
Ne?
Futbol.
Limon.
Futbol.
Futbol.
Aynen.
Ha.
Evet. Ayakkabı.
Salaklar.
Ayakkabı.
Ne diyorsun oğlum?
Ayakkabı. Ayakkabı, ayakkabı.
Ayakkabı.
Ha.
Ha.
Öğretmen. Öğretmen.
Orkestra.
Öğretmen.
Dilini çıkar, dilini çıkar, duymuyorum seni.
Öğretmen.
Öğretmen.
Ha.
Ha.
Pil. Pil. Pil.
Silgi.
Pil.
Pil.
Aynen.
Ha.
Kamera.
Kamera.
Aynen.
Kamera.
Böbrek. Böbrek.
Futbol.
Böbrek.
Ne?
Böbrek.
Pas.
Yumurta.
Ne?
Yumurta. Yumurta.
Ayakkabı.
Yumurta.
Öküz.
Yumurta. Yumurta.
Ne, duymuyorum.
Yumurta.
Ne diyorsun?
Yumurta.
Kırmızı.
Yumurta.
Yumurta.
Aynen.
Ha.
Cacık.
Sıç. Ne diyorsun?
Cacık.
Anlamıyorum.
Cacık.
Ayakkabı.
Cacık.
Bisiklet.
Cacık.
Dilini çıkar, dilini.
Cacık.
Dilini çıkar. Koy çıkar, dilini.
Cacık.
Dilini çıkar.
Cacık.
Pas.
Karpuz. Karpuz.
Asal.
Karpuz.
Porçöz.
Karpuz.
Oğlum valla bir şey anlam duymuyor. Biraz bu yükselt sesle konuş.
Karpuz.
Karpuz.
Aynen.
Ha, ha.
Mandalina.
Bisiklet.
Mandalina.
Mandalina.
Aynen.
Helal olsun.
Pirinç.
Duymuyorum.
Pirinç. Pirinç.
Beyin.
Pirinç.
Beyinsiz.
Pirinç, pirinç.
Ne diyorsun oğlum?
Pirinç.
Dilini çıkar. Dilini çıkar.
Pirinç.
Mal.
Pirinç.
Pil.
Mesela ben bir sana soru
Pirinç.
Piliç.
şey yapamam.
Aynen. Hayır. Pirinç.
Pas.
Bas. Türkü.
Angut. Ne diyorsun?
Türkü.
Türkiye.
Türkü.
Duymuyorum vallahi.
Tür.
Türk.
Tür.
Kürt. Ne diyorsun diye anlamıyorum ki.
Tür. Tür.
Anlamıyorum.
Tür.
Türkü.
Pas. Oğlum bu ses de çok çok çıkar.
Televizyon.
Ya maç. Ya maç.
Kamera.
Ya maç.
Ne?
Ya maç.
Anlamıyorum ki.
Ya maç. Ağzımı oku. Ağzımı oku. Ya.
Öğretmen.
Ya maç. Ya.
Ne?
Ya. Ya. Ya maç.
Televizyon.
Pas diyebilirsin.
Pas. Geç geç.
Bunu duydu, gördün mü?
Geç.
<laughs> Mandalina.
Ne?
Mandalina.
Bisiklet.
Mandalina.
Motosiklet.
Mandalina.
Mal.
Mal cepte. Tamam. Mal cepte. Man da.
Koydum cebime.
Tamam, mandalina. Bak bunu duyuyorsun. Beni niye duymuyorsun?
Anlamıyorum ki.
<laughs> Bunu duyuyorsun. Benim dediklerimi duymuyorsun ya. Mandalina.
Ne?
Man.
Mal. <laughs>
Man. Le değil ne? Le ne değil le.
Ha?
Le değil ne? Pas diyebilirsin.
Anlamıyorum ki.
Paste. Paste.
Tek tek söyle.
Man. Mandalina.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza şuradan abone olabilirsiniz.
Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ne videosu çekmemi istiyorsanız lütfen yoruma yazın.
Kendinize bakın.